Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Hoca. Trigonometrinin ikinci soru kısmı ile birlikteyiz. İlkini kartlardan bulabilirsiniz. Şimdi ikinci kısımda yine aynı tarzda tanım ve özdeşlik soruları çözeceğiz. İlk soruda iki tane açı var. Şurasını alfa olarak nitelendirmiş, şurasını beta olarak. Bir tane dik yamuk var. Kenarların uzunlukları verilmiş. Tanjant alfa artı kotanjant beta'yı soruyor bize. Hemen burada herhangi bir dik yamuk sorusunda yaptığımız gibi dike atalım. Karşısı 4 ise buraya 4'ü yerleştirelim. Pisagor'dan burası da 3, 4, 5 üçgeni gelsin. Mesela AB'yi de bulduk 6. Burası CE'nin 12 olduğunu söylüyorsa 3. Buraya da kaç geldi? 9. Evet, kolay bir soru gibi. Bence de öyle. Tanjant alfa biraz can sıkıcı. Çünkü alfayı biz burası 90 dedik. Şuraya da mesela K diyelim. Şu an alfa yerine tanjant pi bölü 2 artı K diyebiliriz. Kotanjant beta'da bir sıkıntı yok. Peki bunu nasıl taşıyacağız? İkinci bölge mi? Evet. Tanjant orada ne? Eksi. Pi bölü 2 isim değiştirecek mi? Evet. Eksi kotanjant K. Artı kotanjant beta diyebilirim. Kotanjant K neymiş? 4 bölü 9. Eksi 4 bölü 9. Artı kotanjant beta neymiş? 9 bölü 4 artı 9 bölü 4. Tabi payda eşitlersek burayı 4 ile burayı 9 ile çarpalım. Eksi 16 artı 81 bölü 36 gibi bir cevap çıktı. Bu da yaklaşık olarak 65 bölü 36 sadeleştirebilirsiniz. Sadeleşiyorsa ki sadeleşmiyor diye gördüm ben. İkinci soru gerçekten güzel bir soru. AE uzunluğunda bir direk var. Bu direk bir duvar üzerine yıkılıyor. Şöyle görüyorsunuz. B kısmından yıkılıyor D'ye kadar. D'den sonraki kısmı da yine kırılıyor diye hesap edebilirsiniz. Buraya çizim kolay olsun diye böyle bu şekilde çizdim. Duvar uzunluğu. Duvarın boyunun 5 metre olduğunu söylüyor. Kullanılabilir. Duvarın kalınlığının 2 metre olduğunu söylüyor. Kullanılabilir. AB mesafesinin yani buranın 21 olduğunu, kosinüs x'in yani burada açının kosinüsünün 4 bölü 5 olduğunu söylüyor. O da güzel. BD 2 tane DE. D'ye K dersek BD'de 2K. Bunu hemen şunu aklınıza getirin. 21 artı 3K demek ki direk uzunluğuna eşit. Tamam. Şimdi duvarın uzunluğunu kullanalım. Boyunu kullanalım. Buradan buraya bir tane dik çizelim. Burası 5 birimse 21 ise buraya kaç geldi? 16. Kosinüsünü kullanmamıştık. Hemen onu kullanalım. Kosinüs x eşittir 4 bölü 5. O da komşusu 16 bölü 2K. Bu da zaten 2K'nın kaç olması gerektiğini söyler. 20. Yani K kaç geldi? 10. Evet. Buraya kadar güzel gittik. Buraya 20. Buraya da 10 birim dedik. Peki hangi üçgen vardı? 12, 16, 20 özel üçgeni. 12 ama hemen bu ikinci kısım yani A ile K arasındaki mesafe. İkinci şekildeki A ile K arasındaki mesafe ki var. Direkt ile duvar arasındaki mesafe olarak. Buraya 12 mi yazacağız? Hayır. Dikkat edin, duvar uzunluğuna 2 metre. Duvar kalınlığına 2 metre demiş. Yani burası 12 metre ise şu mesafe 10 metre. Soru güzel bir osym sorusu aslında.
AK'yı bu sefer kaç bulduk? 10. A'yı bulduk mu? Hesaplarız. 21, 41, 51 birim olarak hesapladık. 51 artı 10, 61 geldi arkadaşlar. Gerçekten güzel bir soruydu. Üçüncü soruda koordinat düzlemi. Bunu yazmamın sebebi biraz da analitik içermesi aslında. Ben analitikle çözeceğim. Çok farklı çözümleri, benzerlikli çözümleri olabilir. Analitikle çözümüm şu şekilde olacak. Bu açının kosinüsünü istiyor. Şunu unutmayın. Analitikte bir doğrunun eğimi o açının x ekseni ile pozitif yöndeki açısının, yani aynen bu açısının tanjantı ile bulunur. Tanjant beta eşittir m. O da eşittir eğim. Burada bilgi vermek amacıyla yazdım aslında bu soruyu. Peki iki noktası bilinen doğrunun eğimi nasıl bulunur? Eğim eşittir. X1, Y1, X2, Y2 noktaların koordinatları olsun. Y2 eksi Y1 bölü x2 eksi x1 ile. Bu da y'den y'yi çıkartalım. 4 eksi 8 bölü x'ten x'i sıralamayı unutmayın. 1 eksi eksi 2. Bu da kaç geldi? Eksi 4 bölü artı 2'den 3 geldi. Tanjantı eksi 4 bölü 3. Geniş açı olduğu için. Dar açı gibi çizebilirsiniz. Problem değil. Tanjant beta. Tanjant 4, 3. Eksi, evet ikinci bölgeyi biliyorum. 3, 4, 5 üçgeni geldi. Bize bunun nesini soruyor? Kosinüs betasını soruyor. Kosinüs betası komşu bölü karşı, pardon komşu bölü hipotenüs 3 bölü 5. Yalnız eksiği koymayı unutmayın çünkü burası geniş açı, yani ikinci bölgede. Sinüs sorsaydı böyle bir şey demeyecektik. Bir diğer gösterim, yani çözüm nasıl olabilirdi derseniz de o da şuradan x'i 1, x'i eksi 2, şu mesafesi 4, şu mesafesi 8. Benzerlik yardımıyla şurayı bulabilirdik. Şu şekilde. Burayı bilmiyoruz, K. Buranın tamamı da K artı 2 şeklinde. Ya da pardon şurası da birimin K artı 3 şeklinde. 4 bölü 8. Buradan K'nın herhalde 3 olduğu görülüyor. 3, 4, 5 üçgeninden aynı şekilde üçgen geldi. Kosinüsü de bulabilirdik. Yine türünden eşiti ilk trigonometri ile ilgili ilk videomuzda da çözmüştük bununla ilgili sorular. Önemli çünkü ÖSYM bunu çok, çok kullanıyor. BC'nin bu sefer BC'nin x türünden eşiti. Bakalım. BC'de BE kısmı var. İlk önce orayı bulabiliriz gibi geldi. Çünkü x'in komşusu BE, karşısı 5. Komşu bölü karşı neydi? Kotanjant x. Yani ne geldi? BE bölü 5. BE yerine ne yazabilirim o zaman? 5 tane kotanjant x. 90'dan 90'a iniyor. Evet. Pisagor var mı? Pardon, Öklit var mı? Evet. Bunun karesi 25, bu çarpı bu. Kullanılabilir mi? Evet. Veya bir diğer yöntem şu geldi aklıma. Burası x, burası y ise burası ne geldi? X. Bu durumda x'in karşısı EC, komşusu 5. Bu durumda tanjant x eşittir EC bölü 5 diyebilir miyim? Evet. EC'si bu durumda ne geldi? 5 tane tanjant x geldi. BE artı EC BC'yi vereceği için 5 parantezinde kotanjant x artı tanjant x sorunun cevabı. Tabi bunu böyle bırakmayalım. Biraz düzenlemeye çalışalım bakalım. Cos bölü sin artı sin bölü cos şeklinde. Payda eşitlersek cos kare sin kare. Cos kare sin kare 1 geldi. 5 bölü sin çarpı cos. Evet, veya başka şıklarda ne olabilir? 5 çarpı kosekant x çarpı sekant x ki güzel bir cevap olurdu. Gelelim 5. soruya. Yine türünden eşitti. Bu sefer yüksekliği alfa demiş. Alfanın x türünden eşit demiş. Şimdi bakalım. Yine BD ve DC kullanmak sanki biraz daha mantıklı geliyor. Buraya A diyelim. Buraya da B diyelim. A artı B'nin 5 olduğunu biliyoruz. A'yı alfa cinsinden, daha doğrusu A'yı x cinsinden ve alfa yardımıyla bulabilir miyiz? Nasıl yaparız? Şu şekilde. Tanjant x ne geldi? Alfa bölü A. Ya da şöyle desek de olur. Kotanjant x eşittir A bölü alfa. Yani A yerine alfa çarpı kotanjant x diyebilirim. Daha güzel oldu. Buraya gelelim. Burası x ise burası y ise burası da x geldi. Yine oradan bir bakalım. Oranın tanjantı ne geldi? Tanjant x eşittir B bölü alfa geldi. Alfa pardon B buradan ne geldi? Alfa çarpı tanjant x. Yine bir önceki soruya benzedi. A artı B yani alfa parantezinde tan x artı kotanjant x ne geldi? A artı B'ydi bu. Hemen onu da buraya iliştirelim. 5 birim. Bu durumda alfa neye eşit? 5 bölü tan x artı kotanjant x. Yine tan x artı kotanjant x'i böyle bırakmayalım. Sin cos, cos sin, payda eşitleme. Sin kare cos kare 1 geldi. 1 bölü sin çarpı cos geldi. Bunu da yukarıya ters çevirerek atarsak alfa eşittir 5 tane sin x çarpı kosinüs x biçiminde ifade edilebilir arkadaşlar. Bu da güzel bir soruydu. 6. ve 7. soru klasik çıkan sorulardan olduğu için yazdım. Şimdi 2a artı b'nin 90 olduğunu söylüyor ve bunu kullanacağız. Evet. 6a artı 2b var. 4b var. Bunu nasıl kullanabiliriz? Sanki 3 katını alsak 3b yapar. Evet. 3 katını aldığımızda 2a artı b'nin 6a artı 3b yaptı mı? Evet. Bir tane b kaldı. Onu yazalım buraya. Peki burası ne oldu? Pi bölü 2. 3 ile çarptım. Kosinüs 3 pi bölü 2 oldu. Artı b'si tabii ki de var. Bunlar bu şekilde düzenlenecek arkadaşlar. Önemli soru. 4a artı 3b diyor. Şimdi kaç katı gibi? 2 katı gibi. 2 katını alalım. 2 parantezinde 2a artı b. 4a artı 2b yaptım. Ama bir b de fazladan var. Hemen b'yi de yaptım. Pi bölü 2 diyor. 2 ile çarptım. Ne geldi sinüs?
Pi geldi. Artı b yine var. Peki kosinüs 3 pi bölü 2 artı b kaçıncı bölge? Dördüncü bölge. Kosinüs orada ne? Pozitif. İsim değiştirecek miyiz? Evet. Sin b. Pi artı b. Kaçıncı bölge? Üçüncü bölge. Sinüs orada ne? Negatif. Önünde de eksi var. Artı yazdım. Peki isim değiştirecek mi? Hayır. O da sin b'ye geldi. Bu durumda iki tane sin b olarak karşımıza cevabı çıktı. Son soruda da tabii ki de bir en sade hali sorusu yazmazsak olmazdı. Sekant yerine ne yazıyoruz? 1 bölü kosinüs eksi 1. Sekant yerine 1 bölü kosinüs artı 1. Gelin paydaları eşitleyelim. Kosinüsle çarptım. 1 eksi kosinüs bölü kos oldu aşağısı. Yukarıya ters çevrilip çarpılırsa kosinüs bölü 1 eksi kosinüs. Eksi. Gelin payda eşitleyelim burada. 1 artı kosinüs bölü kosinüs. Yukarıya ters çevrilip çarpılırsa kosinüs bölü 1 artı kosinüs. Ne yapacağız burada? Tabii ki de payda eşitleyeceğiz tekrardan. 1 artı kosinüsle burayı. 1 eksi kosinüsle burayı. Ne geldi? Tek tek çarpalım. C artı C kare. C ama önünde eksi var. Eksi C. Eksi C kare ama önünde eksi var. Artı C kare. Bölü 1 eksi C kare geldi. Şu C'ler birbirini götürdü. C kare C kare. Şuraya yazayım daha kolay olsun. 2 tane C kare. 1 eksi C kare bana bir yerden tanıdık geldi. Sanki sin kareydi o. Burası da tanjant x sin bölü kos. Sinlerin birer tanesi. Kosların birer tanesi. 2 tane C bölü S. Yani 2 tane kotanjant x çıktı. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Kanalımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Aşağıda bu çalışma dosyasının boş hali var. Tekrardan bunu çözebilirsiniz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.